Elif Ada. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün öğrettiğim harf
J harfi arkadaşlar. J. Alfabemizdeki yerini göster arkadaşlara.
Bu değil, bu değil, bu değil. O, bu da yine.
Burada tam ortamızda, alfabemizin tam ortasında arkadaşlar. J harfimiz artık son harfimiz. Bundan sonra başka harfimiz kalmıyor.
Evet.
Okuma yazmaya geçiyoruz arkadaşlar. J harfimiz de bu şekilde. Şimdi büyük J harfimiz en yukarıdan başlıyor. Aşağı doğru geliyoruz. Aynı bir kanca gibi, balık kancası gibi.
Evet, balık kancasına benziyor. Balık tutuyoruz.
Küçük J harfi de alt satırdan geliyoruz. Aşağı doğru geliyoruz. Noktamızı koyuyoruz. Büyük J harfinde noktamız yok. Küçüğünde noktamız var arkadaşlar. Elif, şimdi büyük J ve küçük J'yi yaz bakalım tahtaya. Evet Elif, büyük J'mizi yaz bakalım. En yukarıdan başla. Aşağı doğru gel. Çevir kanca gibi. Orada bitiyor. Küçük J'mizi yaz şimdi.
Tamam.
Alt satırdan başlıyoruz. Aşağı doğru geliyoruz. Noktamızı koyuyoruz. Şimdi defterimizi yazalım.
Evet.
Evet, defterimize küçük J harfini yazıyoruz arkadaşlar. Buraya jet koymuşlar küçük J harfimizi. Buraya da jip koymuşlar. Jip. Küçük J harfimizi alt satırın tepesinden başlayıp aşağı doğru gidiyoruz. Noktamızı koyuyoruz. Bu J harfi arkadaşlar. J.
Evet.
J harfimizin küçüğünde noktamız var. Büyüğümüzde nokta yok arkadaşlar.
Evet.
Şimdi büyüğümüzü yazalım Elif.
Tamam.
En yukarıdan aşağı doğru iniyoruz. Orayı kanca gibi çeviriyoruz. Bir daha tek hamlede yazıyoruz büyük J harfimizi arkadaşlar. Noktamız yok büyük J harfinde.
Biraz yamuk oluyor.
Yamuk olmayacak.
Evet.
Tam aşağı satırını oradan çevireceksin. Çok geç çeviriyorsun. Aşağı satırı değdir değdirmez. Hadi.
Tamam.
Yine olmadı.
Ya.
Bunu yapmaya çalış. Evet. Tam değdirmeden çevir. Heh, işte. Siz de defterinize yazın arkadaşlar. Büyük J ve küçük J harfimiz. Şimdi sesli harfimizi J harfiyle birleştireceğiz. A ile J birleşmiş aj, aj, aj. E ile J birleşmiş ej, ej. İ ile J birleşmiş ij. O ile J birleşince oj. U ile J birleşmiş uj. I ile J birleşmiş ıj. Ü ile J birleşince üj. Ö ile J birleşmiş öj. Öj. Şimdi ise sesli harflerimizi J harfinin yanına koyuyoruz. J ile A birleşirse Ja.
A.
Jale derken ja. Ja. J ile E birleşince J. J.
Y.
Burada jet var ya. Jet derken J ile E birleşirse J, bir de T koyuyoruz, jet. J ile I birleşirse J. J. J.
J ile O birleşirse Jo, Jo, J, Jo. J ile U birleşirse Ju, Ju. J ile I birleşirse J, J. J ile Ü birleşirse J. J ile Ö birleşirse J. Şimdi tahtamıza kelimelerimizi yazalım.
Evet.
Şimdi orada jet var. Jet yaz bakalım. Jet. Jet. Evet. Jet. Jet. Normalde buna uçak da denir arkadaşlar. Jet de denir. J ile başladığı için. Elif şimdi jeton yaz. Jeton.
Şöyle.
Jeton.
Şöyle.
Evet. Jeton.
Tamam.
Elif ne yapıyorsun?
Sonunda harflerimiz bitti. Yaşasın.
Yuppi! Okuma yazma öğrendik.
Yaşasın, harflerimiz bitti. C.